Delilikle deha arasındaki çizgi ne kadar ince ise zaferle çöküş arasındaki mesafe de o kadar kısadır. Bazı futbolcular vardır. Yıllarca çalışırlar, hayaller kurarlar. Sadece bir maç, sadece bir an her şeyi siler, yok eder. Bugün bir maçta her şeyini kaybeden 5 futbolcuyu anlatıyoruz. 1. Loris Karius 2018 Şampiyonlar Ligi finali. Liverpool forması, Şampiyonlar Ligi finali. Rakip Real Madrid. Hayatının en büyük sahnesi. Milyonların izlediği o gecede Karius belki de en çok kendisine inanıyordu. Ama işler o gece tam tersine döndü. Dakika 51. Topu eliyle çıkarıyor ama Benzema araya giriyor. Top filede. Bu nasıl hata diyor spiker. Ardından dakika 83. Gareth Bale uzaktan vuruyor. Karius'un elinden kaçıyor. Top yine ağlarda. 2 hata, 2 gol. Liverpool kupayı kaybediyor. Ama Karius sadece kupayı değil, kariyerini de orada bırakıyor. Maçtan sonra beyin sarsıntısı geçirdiği söyleniyor ama taraftar affetmiyor. O günden sonra ne Liverpool forması ne de bir büyük takım şansı. 2. Jonathan Woodgate, Real Madrid kabusu. 2004 yılında Real Madrid İngiltere'den büyük umutlarla bir stoper transfer ediyor. Jonathan Woodgate. Ama sakatlıklar izin vermiyor. İlk maçına ancak bir yıl sonra çıkabiliyor. Ve o maç onun sonunu getiriyor. Sahaya çıkıyor. Birkaç dakika sonra kendi kalesine gol. Tüm tribünler suskun. Ardından rakibe sert müdahale, kırmızı kart. O maçtan sonra herkes aynı şeyi söylüyor. Real Madrid tarihinin en kötü başlangıcı. 9 maç forma giydi. Sonra İngiltere'ye geri döndü. Ama o etiket, o ağırlık hep peşindeydi. Madrid defteri kapandı. Ama o maç futbol tarihine yazıldı. 3. Zinedine Zidane 2006 Dünya Kupası finali. Fransa'nın kaptanı, bir efsane, dünya futbolunun saygı duyduğu bir lider ve 2006 Dünya Kupası onun veda turnuvası. Finale kadar Fransa'yı sırtladı. Turnuvanın en iyi oyuncusu seçilmek üzere. Finalde Panenka penaltısıyla golünü attı. Ama sonra Materazzi ile aralarında bir diyalog. Bir şey diyor, Zidane dönüyor ve kafa. Dünya dondu. Kariyerinin son maçı, son dakikası ve Zidane kırmızı kartla sahadan çıkıyor. Fransa penaltılardan kupayı kaybediyor. O geceden sonra herkesin hafızasında şu sahne var. Zidane kupanın yanından geçip soyunma odasına gidiyor. Kariyerinin son dakikası en karanlık anı oluyor. 4. David Luiz 2014 Dünya Kupası yıkımı. Ev sahibi Brezilya. Beklenti yüksek, motivasyon tavan. Ama Thiago Silva cezalı ve kaptanlık bandı David Luiz'in kolunda. Maç Almanya'ya karşı. Yarı final. İlk 30 dakikada Brezilya 5 gol yiyor. Evet, sadece yarım saat. David Luiz her pozisyonda hatalı. Savunma darmadağın. Maç sonucu skor 7-1. Tarihin en ağır Dünya Kupası yenilgisi. Maç sonunda Luiz ağlıyor, seyircilerden özür diliyor. Ama o günden sonra Brezilya onu bir daha eskisi gibi bağrına basmıyor. O maç onun kariyerinin en büyük travması oluyor.
Son sırada Serkan Kırıntılı. 33 saniyelik kabus. Maç başlıyor. Henüz ilk dakika bile dolmamış. Ankaragücü kalecisi Serkan Kırıntılı ceza sahası dışına çıkıyor. Topu eline alıyor. Hakem düdüğünü çalıyor. Direkt kırmızı kart. Maçın henüz 33. saniyesinde tarihe geçen bir an. Süper Lig'in en erken kırmızı kartlarından biri. Soyunma odasına giderken herkes şaşkın. Televizyonlar günlerce o pozisyonu konuşuyor. Ve Serkan bu hata yüzünden ilk 11 formasını kaybediyor. Sonraki sezon kulüpsüz kalıyor. Bazı hatalar dakikalar bile sürmez. Ama kariyerini tamamen silebilir. Futbol bazen 90 dakikalık bir hayal. Bazen de bir saniyelik kabus. Bu 5 oyuncu o kabusu yaşadı ve sadece bir maçta her şeyi kaybettiler. Bu 5 futbolcudan hangisinin hikayesi seni daha çok etkiledi? Yorumlara yaz, konuşalım. Bu tarz videonun devamı için de kanala abone olmayı unutma.